Herkese merhabalar. Burada dirsek ekstansiyonu yaptıran kaslarımızın manuel kas testini yapacağız. Yani triceps brachii kasımızın kas testini yapacağız. Hastamızın omzunu doksan derece fleksiyonu alıyorum. Dirseğini doksan derece fleksiyonu alıyorum. E, hastamızın humerusundan stabilize ediyorum ve hastamdan dirsek ekstansiyonu istiyorum. Hastam ekstansiyon hareketini açığa çıkarabildiği için ben burada en az üç değerini verebilirim. üç mü yoksa daha fazla bir değer mi olduğunu anlayabilmek için humer, e, ön kolun distalinden fleksiyonuna direnç uyguluyorum. Hastamın hareketini burada çok az bir şekilde bozabildiğim için dört artı değerini verebilirim. Hastamız eğer sırt üstü yatamıyorsa hastamızı yüz, yüzüstü yatış pozisyonu alabiliriz. Bu şekilde üç dört beş pozisyonuna bakabiliriz. Hastamı bu şekilde yatırdım ve hastamın e, omzunu stabilize ettim kolundan e, ve hastamdan dirsek ekstansiyonu istiyorum. Hastam bu şekilde hareket açığa çıkarabildiğine göre en az üç değerini vereceğim ben hastama. Ancak daha fazla bir yer alabilir mi diye ön kolun distalinden direnç uyguluyorum. Hastamın hareketini burada çok az bir şekilde bozabildiğim için hastama dört artı değerini verebilirim. Hastamız eğer üç dört beş pozisyonu hiçbir şekilde hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızı iki pozisyonunu alacaktık bu şekilde. E, hastamız sırt üstü yatış pozisyonunda yatıyor. E, omzu doksan derece abdüksiyonda, dirseği de doksan derece fleksiyonda şu anda. Ben hastamın e, kolunu stabilize ediyorum ve hastamdan dirseğini ekstansiyona getirmesini istiyorum bu şekilde. Hastam dirsek ekstansiyonu yapabildiği için ben burada hastama iki değerini verebilirim. Eğer ki hastamız iki pozisyonu hiçbir şekilde hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızın bir ve sıfır değerlerine bakabilmek için yine aynı şekilde sırt üstü yatış pozisyonunu aldım. Omzu bu sefer doksan derece abdüksiyonda, dirseği doksan derece fleksiyonda. Buradan olekranın hemen üzerinden hastamın triceps brachii kasının tendonunu palpe ediyorum. Ve hastamdan dirsek, dirseğini ekstansiyona getirmeye çalışmasını istiyorum. Beni yenmemesini istiyorum. Burada triceps brachii kasının tendonunu palpe ederek kontraksiyon hissettim. Bu yüzden ben bir değerini verebilirim. Ancak hiçbir şekilde kontraksiyon bile hissedemeseydim sıfır değerini verecektim.